Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugün otomasyon ve robotik sistemler hakkında konuşacağız. Konuğumuz Arge Robotik Satış Müdürü Oğuz Canavar. Hoş geldiniz Oğuz Bey.
Hoş bulduk Gülben Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizi biraz tanıyabilir miyiz konumuza girmeden önce?
Tabii ki. Hay hay. Ben Oğuz Canavar. 1990 Kırşehir doğumluyum. Elektrik elektronik mühendisiyim. Aslında otomasyon ve robotik sistemlerle alakalı aile firmamız olan Akçam Plastik'te tanıştım. 12 yaşında yaklaşık. Burada üretim, planlama, satış ve pazarlama üzerine aslında çekirdekten yetiştim. Daha sonra kendi yol çizgimi çizmek istedim. Ve Japon ve Tayvan makineleri satan bir firmada satış mühendisi olarak başladım. Belirli bir süre geçtikten sonra şimdiki firmam olan Arge Robotik'te satış müdürü olarak görevime devam ediyorum. Otomasyon ve robotik sistemler konusunda çözüm sunuyoruz.
Süper. Peki neden bu işi seçtiniz?
Şöyle anlatmak gerekiyor aslında. Üretimi çok seviyorum ben. Makineleri çok seviyorum. Çalışmasını çok seviyorum. Fakat şunu fark ettim. Belirli bir süre sonra insan ilişkilerimin, onlarla temasımın, ikna kabiliyetimin yüksek olduğunu anladım. Ve bu anlamda da çevremin bana telkinleri oldu. İşte bunun üzerine gidersen daha iyi olacağı ve bunun da aslında satış pazarlama gibi bir birimde çalışırsan başarılı olacağını söylediler. Ben de bunun üzerine gittim. Şimdi mühendislik ve neden satış pazarlama iki tane ayrı bir kuram var. Satış pazarlama aslında pazarlama bölümleri vardır üniversitelerde. Hepimiz biliyoruz ya, mühendislik bunlar çok ayrı birimler. Fakat bir teknolojik ürün satıyorsanız, bir robot sistemi satıyorsanız öncelikle bunu anlamanız, idrak etmeniz ve karşı anlatmanız lazım.
Kesinlikle.
Aynen. Ve bu mühendislikle ön plana çıkacaktır. Bunun üzerine de satış pazarlama dediğimiz tabiri eklerseniz ortaya müthiş bir şey çıkacak. Ben şunu çok seviyorum. Şöyle bir söz var. Ne iş yapıyorsanız yapın, onun sanatçısı olun. İşte sokak süpürgecisi iseniz onun Picasso'su olun diye. Bizim gerçekten yaptığımız iş bu. Aslında ben hep şöyle bakıyorum. Projelere bir resim, bir tablo, bir tuval olarak bakıyorum. İnsanlar ayrı bir renk, makineler ayrı bir renk. Bunları topluyorsunuz, çok güzel bir tablo ortaya çıkartıyorsunuz. Bunun sonucu da bir mühendis ve satış pazarlama grubunun yaptığı iş ortaya çıkıyor. Çok yakın bir arkadaşım yaptığı iş gibi. Şimdi kızmaları, duyguları, hissiyatları, mutluluklarını her zaman bir resme dökerdi.
Hı hı.
Biz onun aslında duygularını hep resimden anlardık. Bizim yaptığımız işler de aslında makine. Makine gördükten sonra ya da robotu gördükten sonra bizim işlerden mutlu oluyorsanız biz de bunlardan mutlu oluyoruz.
Harika. Peki size gelen müşterilerin talepleri en çok hangi yönde oluyor?
Hı hı. Şöyle oluyor, genelde istekleri otomasyon ve robotik sistemler. Şimdi öncelikle ben otomasyonu açmak istiyorum. Otomasyon aslında günlerdir, belki aylardır üzerine yazılacak şeyler. Fakat otomasyon insan doğuşundan beri başlayan şeyler bence. Yani son zamanlar çok böyle dilimize dolandı. İşte her makine firmaları makine ve otomasyon ünvanıyla sahaya çıktı.
Aslında şöyle çok basit bir örnek vermek istiyorum. Bir cezveyle kahve yapıyorsunuz. Ve bunu bir ateş üzerinde bir insan sürekli çevirmek zorunda. Hepimiz bunu biliyoruz. Fakat otomasyon şöyle bir şeydir. Üretimde, yönetimde, bilimsel veya teknik anlamda siz buradaki insan iş gücünü minimuma indirip ya da sıfıra indiriyorsanız bu bir otomasyondur. Şimdi ne oldu son zamanlarda? Kahve makineleri ortaya çıktı. İnsansız. Bilmiyorum tadı ne kadar, hani bana çok farklı geliyor. Bu duruma baktığınızda aslında bir kahve makinesi de bir otomasyonlaşmaya gitmiştir. Yani aslında bunu çözmüşüz. En başına geleceğim tarım olayları.
Hı hı.
Eskiden insanlar el emeğiyle 5-10 kişi bir tarlada ya da bir meyve bahçesinde ürünleri topluyordu el emeğiyle. Ama şimdi baktığımızda gelişmiş ülkelerde bunlar makine sistemiyle çözülüyor. Yani bir kişinin yaptığı işi aslında gelişmemiş ülkelerde 10 kişi yapıyor. Ama sonuç olarak aynı ürün ortaya çıkıyor. Ve otomasyon bu demektir. Bir de robotik sistemler var. Robotik sistemlerde otomasyon sistemi bir sonraki adımı. Nasıl? Şimdi otomasyon sisteminde siz bir komut veriyorsunuz. Bir yazılım üzerinden bir diyorsunuz ki bu işi yapacaksın sen. Buna odaklanacaksın. Makine onu size yapıyor. Paketleme ise paketleme, üretimse üretim, montajsa montaj. Fakat robotik sistemlerde şöyle bir şey var. Robotik sistemlerin içerisinde robot var. Yani robot aslında biraz insana benzeyen yapılar. Siz bir komut veriyorsunuz. Diyorsunuz ki bu yolda gideceksin. Fakat bu yolun önüne farklı bir şey çıktığında sen bu engeli aşıp başka yerden gideceksin. Robotlar aslında böyle bir şey. Yani sürekli komutunu kendini güncelleyen sistemler.
Hı hı.
Aslında genel olarak şöyle genel çerçevede bakıyorum. O her otomasyon, her makine bir otomasyondur. Fakat her robotik sistem bir otomasyon değil. Çünkü robotik sistemlerde siz şey yapabiliyorsunuz, değişikliğe gidebiliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi genel çerçevede bakalım. Fabrikalarda yaklaşık işte 5000 kişi, 1000 kişi çalışıyor. Otomasyon sistemlerle siz bu 5000 kişileri yaklaşık 50 kişiye, 20-25 kişiye çok rahat düşürebiliyorsunuz.
Harika. Peki Arge Robotik olarak hangi sektörlere çözüm sunuyorsunuz?
Hı hı. Öncelikle şöyle söyleyeyim, biz 2007 yılında kurulmuş, öz sermayesiyle kurulmuş bir mühendislik firmasıyız. Genel itibariyle %60-%70 mühendis kadromuz var teknik anlamda.
Hı hı.
3 tane çok önemli distribütörümüz var. Türkiye temsilcisi olduğumuz firmalar. Bunlardan birincisi Yudo dediğimiz Güney Kore firması. Yaklaşık 500 kişi çalışan ve Kore hükümetinin kurduğu bir firma. İki tane Çin'den çok değerli firmayla çalışıyoruz. Bunlardan birisi Sayosun, birisi de GEC Plus. Akıllı depolama sistemleri yapan firmalar bunlar.
Hı hı.
Şimdi genel olarak şöyle istiyor, talepler şu yönde müşterilerimizin. Birincisi beyaz eşya sektörüne, özellikle Arçelik, Vestel, BSH gibi firmalara montaj makineleri, işte paketleme makineleri gibi yıllardır bizlere gelen talepler var.
Hı hı.
Şimdi burada evimizde hepimiz kullanıyoruz. Buzdolapları, çamaşır makineler. Aslında çok basit bir sistem gibi görünüyor fakat bunun arkasında 50 kişi, 100 kişi, belki 150 kişilik bir parkur var ve bu montaj hattıyla beraber sizin önünüze geliyor.
Hı hı.
Biz burada montaj makineyle beraber bu hattı 5 kişiye, 10 kişiye çok rahat düşürebiliyoruz. İkinci talep anlamında şöyle, savunma sanayi çok çalışıyoruz biz. Mermi paketleme, laklama makinesi, çekirdek yerleştirme gibi savunma sanayi çalışıyoruz ve Türkiye'de çok önemli yerdeyiz şu anda. Ve en son sistemimizde Amerika Birleşik Devletleri'ne sattık. Bu anlamda 20 ülkeyle çalışıyoruz ve gururumuz var, haklı bir gururumuz var.
Bunun yanında da plastik sektörü var. Plastik hepimizin artık vazgeçilmez. Hayatımızda tabii aynen vazgeçilmez bir şey.
Hayatımızda evet.
Otomotivde arabaya biniyorsunuz, her şey plastik, evinizde plastik, kullandığınız medikal sektöründe plastik. Şimdi gıda sektörüne bakıyoruz. Sütaş ve Pınar gibi firmalar çalışan ürün fason firmalara ya da büyük firmalara. İşte çok basit görünen ama bir yoğurt kovası, bir peynir kutusu gibi plastik şeylerin üretimini yapıyoruz. Aslında bunlar çok önemli teknolojiler. Dışarı bakıyoruz, büyük otomotiv firmalarla çalışan, üretim yapan firmalara yine robotlarla, otomasyonlarla destek olmaya çalışıyoruz. Bu anlamda dediğim gibi yerli robot da üretiyoruz bu anlamda. Siemens ile geliştirdiğimiz, motorunu ve yazılımını Siemens'e yaptırdığımız çok değerli markaları üretiyoruz. Yaman ve Atak serisi. Bunu 20 ülkede satışını yapıyoruz ve devam ediyoruz.
Hı hı.
Gerçekten haklı bir gururumuz var. Son olarak şunu söyleyeceğim bu sektörle alakalı aslında. Şimdi baktığınızda insan gücünü aslında azaltıyoruz. İşsizlik ortaya çıkacak gibi bir kaygı oluyor her zaman. Fakat ben şunu düşünüyorum, ütopik bir kavram olabilir. İnsanlar aslında 50 kişinin yapacağı işi biz 5 kişiyle makineyle yapabiliyorsak aslında burada 45 kişinin belli bir saatten sonra, örnek veriyorum 5-6 saatten sonra kendine zaman ayırma, sanatla uğraşma, felsefeyle uğraşma, kendini geliştirme gibi zaman oluşturacağını düşünüyorum. Çünkü gelişmiş ülkelerde tamamen artık bu sistemler mevcut.
Hı hı.
Şunu diyebilirsiniz mesela Kore'de insanlar 15-16 saat çalışır. İşte bunlar çok çalışıyor ama onlar belki 4-5 saatini üretime harcıyorlar fakat 10 saatini genelde kendilerini geliştirme, teknolojiyi geliştirme, yeni şeyler bulmaya adıyorlar. Diyeceğim bu Arge Robotik olarak çalışmamız bu şekilde devam ediyor.
Harika.
Sağ olun.
Peki işinizin keyifli ve zorlu yanları nelerdir?
Şöyle bahsedeyim, önce zorlu yanlarından <laughs> başlayayım. Şimdi herkes bir otomasyon sistemi istiyor. Örnek veriyorum, çok basit bir plastik ürün üreten, işte futbol topu üreten bir firma. Futbol topunun filelerinin içerisine yerleştirilmesi, paketlenmesi gibi çok basit sistemler istiyorlar. Otomasyon, fakat maliyetler çok yüksek. Şimdi bize bu talepler gelmeden önce firmalar şunu demesi lazım. Ben ne istiyorum? Sonuç olarak ne çıkacak? Bunun maliyeti ortalama ne kadar olacak? Bunu bir kafalarında düşünürlerse bizim için çok iyi olacak. Çünkü gelen taleplerin %60'ı bu şekilde değil. Kendi isteklerini bize yaptırmak istiyorlar. Fakat otomasyon her üründe, her çıkan sonuçta aynı değil. Aynı sonucu alamıyoruz. İkinci zorlandığımız konu şu. Şimdi biz otomasyon teklifi veriyoruz müşterilerimize. Müşterimiz şunu diyor. Çin'de işte örnek veriyorum 10 birim verdik. Çin'de ben bunu 2 birim yaptırabilirim. Avrupa'da 20 birim yaptırabilirim. Biz diyoruz hay hay Çin'de yaptırabilirsiniz. Fakat Çin'den aldıktan sonra servis desteği, işte ürün üretim devam ediyor. Onun desteğini alamıyorlar. Şimdi otomasyon ve robotik sistemler şöyledir aslında. Bir evlilik gibi görüyoruz biz. Yani benim şu anda dışarıda çalışan belki 1000'in üzerinde makinem var ve ben hepsinden haberdar olmak zorundayım. Herhangi bir sıkıntıda benim teknik servisim hemen ona ulaşması lazım.
Hı hı.
Şimdi Çin'den bu çok zor. Evet, Avrupa çok kaliteli. Çin kaliteli firmalar var bu arada. Onu konunun dışında kullanıyorum, tutuyorum.
Çok doğru ama bizden şu talep çok yanlış. Avrupa kalitesinde bir ürün üretin fakat Çin fiyatına olsun. Maalesef bu da bizim Türkiye'deki üretimimizi çok büyük sekteye uğratıyor. En çok zorlandığımız konu bu.
Maalesef.
Rakiplerimizden daha çok zorlanıyoruz, emin olun. Tabii bunun keyifli yanları da var. Şimdi bu şöyle değil. Örnek veriyorum, bir otomobil alacaksınız. Bayiye gittiniz, arabanızı seçiyorsunuz. İşte buna neye bakıyorsunuz? Motoruna, rengine işte ya da kafanızda düşündüğünüz bir model varsa ona gidiyorsunuz.
Hı hı.
Fakat bizde böyle değil. Ya da bir tekstil ürünü satıyorsunuz, ceketi giyiyorsunuz, ikinci gün belki sıkıldınız, çıkartabiliyorsunuz. Ama otomasyon sistemler 20 yıl boyunca çalışıp aynı ürünü üretecek sistemler. Farklı bir yerde kullanamazsınız. Yani bir kereyle mahsus alacaksınız bunu.
Hı hı.
Şimdi biz sahada bu projeleri alıyoruz. Bunu bir proje çerçevesinde ekibimize aktarıyoruz. Ekibimiz şöyle yapıyor. Bize bir projelendirme, bir bütçe tasarlıyor. Biz bu bütçeleri müşterimize sunuyoruz. Tabii rakiplerimiz de var. En sevdiğimiz konu rakiplerimiz. Şunu çok istiyoruz. Gerçekten iyi rakiplerle yarışmak her zaman güzeldir. Fakat Türkiye'de işte iki kişi, bir kişi, çok saygı duyuyorum. Firma kurup, biz de otomasyon firmasıyız, biz de robot firmasıyız. Bu işi yapacağız. Kabul, yapılması gerekiyor. Çok takdir ediyorum ama bazı konulara çok zorlanıyoruz. İşte o zorlukları aşıyoruz.
İşin ehli olması gerekiyor.
Aynen öyle. Ve iş bittikten sonra güzel bir sistem çıkartmak, çalışan makineyi görmek, çalışan ürünü görmek. Çok basit bir örnek. Evime ben Siemens buzdolabı alıyorum. İçerisinde benim bir parçam var, ürettiğim bir ürün var. Onu görüyorum. Ya da bir otomobile binince mesela bizim çalıştığımız otomobil firmaları Bentley'lerle, Volvo'yla, işte Audi'yle çalışan firmalar. Bir silecek grubu üretiyorlar mesela. Onu görünce diyorum ki ya işte burada bizim de bir emeğimiz var. İnsan hoşuna gidiyor, gururlanıyor. Belki yanınızdakiler anlamıyor ama çok basit bir peynirden, işte peynir kutusundan peynir alıyorsunuz.
Hı hı.
Ya işte burada bizim bir emeğimiz var. Bunları görmek operatörlerin mutlu olması demek, çalışanların mutlu olması demek, patronların mutlu olması demek ve ülke ekonomisine katkı demek. Benim en çok mutlu olduğum konu bu, ekonomiye katkı. Çünkü gelişmiş devletlerin en önceliği sanayi. Sanayi belki ülke ekonomisinin %40'ı, %50'si, yarı yarıya bahsediyorum.
Hı hı.
Yani geri kalmış ülkelere bakıyorsunuz 15-16 saatten fazla çalışıp bir tane ürün çıkartıyor. Gelişmiş ülkelerde 1-2 saatte belki de çok rahat bir ürün ortaya koyabiliyorlar. İşte bunu görmek, bunlarla yarışmak her zaman mutluluk verici ama şunu unutmamak lazım. Bizim sistemlerimiz artık yapay zekaya hizmet eden sistemler. Bir sonraki adım yapay zeka aslında. Biz buraya geçeceğiz. Umut ediyorum yaklaşırız, yetişiriz. Biraz arkadayız ama maalesef bunu söylemek zorundayım. Umut ediyorum buraya geleceğiz. Çok büyük teknolojiler var. Tabii mutluluk verici şeyler bunlar. Bir de mühendis olmamın tarafı. Bu ürünleri görünce daha çok mutlu oluyorum.
Süper. O zaman sizi en çok motive eden şey de bu diyebilir miyiz?
Tabii ki aynen öyle. Aynen. Çok motive ediyor.
Harika.
Çalışan makinenin görülmesi, orada çalışması, mutlu insanlar. Dediğim gibi en başta bahsettiğim resim gerçekten beni çok mutlu eden şeyler.
Süper. Peki çok teşekkür ederim. Son olarak sizi izleyenlere söylemek istedikleriniz nelerdir?
Çok sağ olun. Şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi bu sistemler yapay zeka sistemlerine geçiyor artık. Örnek veriyorum, çalıştığımız büyük market firmaları var. Onlardan çok bahsetmedim ama. Şimdi sipariş veriyorsunuz.
Siparişler belli bir uygulamalardan o market sistemi, bulut sistemi dediğimiz sisteme düşüyor. Burada insanlar ne yapıyor? İşte orada bir operatör sepeti alıp sizin siparişlerinizi içerisine koyuyor. Fakat bizim son zamanlarda çalıştığımız şöyle sistemler var. Daha bunlar çok ortaya çıkmadı. Siz siparişinizi verdiniz. Tezgahlar hazır. Evde robot süpürge gibi düşünün.
Hı hı.
Tezgahların altında bu robotlar gidiyor. Bir bölüme götürüyor. Burada robotlar ya da operatörler bir paketleme yapıyor. Paketleme yaptıktan sonra bunları operatör ya da paketlenmiş halde gidecek şekilde ulaşım yapacak kişinin önüne gidiyor.
Hı hı.
Bu sistemler artık gelecek ya da gelmeyecek değil, şu andaki sistemler. Ve bunun yanında plastiğin üzerine çok robotlar üretiyoruz. Son olarak şunu söyleyeceğim. Çok teşekkür ederim vakit ayırdınız. Programımıza katıldık. Çok sağ olun. Bunları söylemek de çok güzel şeyler. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için, bizi kırmayıp.
Sağ olun. Hı hı.
Kariyerinizde de başarılar diliyorum size.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Gülben Hanım.
Evet sevgili İşi Bilen izleyicileri, bugün otomasyon ve robotik sistemler hakkında konuştuk. Konuğumuz Arge Robotik Satış Müdürü Oğuz Canavar'dı. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.